Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert Arkadaş. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sevgilini kurtar map'ini oynuyoruz ee, Minecraft'ta. Bu arada videoyu başladığımda, yani video başladığımda diyorum bak. E, oyuna girdiğimde kapkaranlık bir odadaydım. O yüzden Game Mode bir aldım ve gece görüş iksiri aldım. Meğer bir odadaymışım. Hemen başlayalım. Oyunun bir hikayesi yok ki. Bu arada bunu da buraya attım da ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Ha tamam. What the? Aa, ha bu map'le ilgili. Allah. Allah. Ne oluyor lan? Hi. Bu arada deli çocuk sevgilin güzelmiş. Allah. Ana vuruldu lan. <laughs> Vallahi vuruldu. Yapımcı İbrahim Türköz. İyi oyunlar dileriz. Map altıncı haritamız sezon iki. Oyuncu adı Alsancak I. Tamam. Hikaye kısa özeti veya yerleştirim. Tamam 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 tamam. Sürüm tamam tamam. Olmaz seniz oyununuzda sıkıntı olur. Vallahi benim bir nokta sekiz nokta dokuz kısaca ayarlar. Ayarlar tamamla. Tamam. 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 Ben en başta abi ne olduğunu anlamadım. Ben şey zannettim onu. Ayarlar tamamdı. Tamam. Hikaye yeni sezon çok beklenildiği için geldi. Güzel bir map oldu. En son Minecraft psikopatların evine zarar verdiği için psikopatlar intikam almak istiyorlar. Bu bölümde e, çok değişiklik olaylar var. Tamam. Ee, şimdi ben nasıl başlayacağım? Şuradan. Oyuna devam et. Hadi bakalım. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Heh tamam. Neden geç yükleniyor lan? Allah. Heh tamam. Neredeyim ben? Ashley neredesin? Sevgilim orada mısın? Dayan geliyorum. Sevgilimin adı Ashley mi? Lütfen basınç plakalarına basmayın. Burada ne var? Rapor. Rapor, rapor, rapor. Doktor. Tamam. Çok güzel okudum. Al abi hepsini ya. Vallahi hiç uğraşamayacağım abi. Allah. Kalma onlar. Tamam.
Bakalım. Doktor Samuel'in odasında bulundu. Kasabaya yakın olan. Tamam, öyle bulunmuş. Kasabaya bir şey bir şey. Heh. Buton tamam. Butonu da bulduk. Hadi Allah'ın selamı. Verdim, ben gidiyorum. Asistan dinlenme odası. Buralarda bir şey olabilir mi? O yüzden bakıyorum. Burada ne var? Şimdi basınç plakalarına basmayın. Çıkış. Lan direkt atla işte. Allah. Ah. Chest. Buton. Tamam. Tamam. Çok güzel. Mektup. Bakalım mektubumuza. Hey Mike, nasılsın dostum? Sana güzel bir oyun oynadık. Kusura bakmasın artık. Yani bizim ma- malikanemize zarar veriyorsun. Yanında kalacağını sandım. Reis senden selamın var. Mektup. Anladık. Bu ne? Işık. Allah Allah. Bu ne lan? Ya bu ne? Neyse ben gidiyorum abi. Lan ne oldu lan? Heh. Şöyle. Tamam. Bunlar ne işe yarıyor ya? Of, tamam bunları boş ver. Sen bas git yavaş. Orada az önce basınç plakası vardı ve ben ona basmadım değil mi? Evet. Demek ki basmam gerekiyormuş. Bana başta basınç plakalarını basmayın dedi. Mutfak dedim de kardeş burası şey çıktı. Burası sonunda çıkabildiğin şu evlere bir uğrayalım. Aa, evler yanmış. Bu arada arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Al bakayım şunu. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım burada hiçbir şey yok. Evler yanıyor. Biraz dikkatli olmalıyım galiba. Evet biraz dikkatli olmalısın. Ee, yamaç. P V P. Biraz dikkatli olmalısın. Ayak bu evlerde bir şey var. Şşt. Neyse la bu insanlar. Ne güzel köylerin hepsinde işini bitireceğim. Güzel köylerinden hepsini, hepinizin işini tamam tamam tamam. Şurada bir şey olabilir. Burada da bir şey yok. Lan oğlum burada bir şey yok mu? Hop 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 hop. Burada hiçbir şey yok. O zaman ben de şuraya gidiyorum. O eve hiç bakmama gerek yok. Ee, bu arada bir ilk defa oynuyorum. Onu da belirteyim. Lanet olsun. Burası kilitli. Başka bir yuva yok mu? Valla. Ana. Şurada bir yer var. Oraya girmeliyim. Lanet olsun ben. Lan oğlum ben bu eve nasıl gireceğim? Bir çözüm bulmam lazım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım. Ben şimdi abi buraya nasıl gireceğim? Aa buldum buldum buldum. Şu üste girecek bir yer var. Hayır. Yanlış. Teori yanlış. Yanlış teori.
Benim buraya bir şekilde girmem lazım. Blokla girsem olmuyor mu? Hala blok kazıyorum ama kusura bakma. Çünkü nasıl gireceğimi anlayamadım. Tamam, tamam girdim. Hop, burada şeyler var. Torch, lever, şifreler ve görev. Şifre R I B. R I B şifre. Şifreyi çözmeye çalış. Bu evde bir şeyler var. Bu evde bir şeyler var. Vallahi farkındayım da. Bu evde ne var? İndim bakalım. Şifre R I B dediler. R I B, R I B, R I B, R I B. Allah. Şimdi ben önce şuraya bakacağım. Aa, burası kilitli kapı. Ha, ben bunu alırım yani. Hiç kusura bakma. Tamam. Bu da şu kahvemi de içeyim. Tamam. Şu kirpiklerim birbirine giriyor ya. Tamam. Tamam. Hayır yapmayın yapmayın, bırakın beni. Siz olmam lazım. Şifre hangisiydi? Lan oğlum şifre hangisiydi lan? Oğlum şifre R I B değil miydi? Hadi bakalım. Hepsine bastım. Doğru girildi şifre. E, doğru girdim işte. Evet. Bunu da yaptım. Ashley neredesin? Ses ver. Oğlum karşıma bir anda korkunç şey çıkmasın ha. Aha. Lan. Ne oldu lan? Tamam. Hayır. Sus. Evet, tuvalete gidelim. Altına yapalım. Bu ne? Tuvalet. Hadi bakalım bir şey. Kaç lan? Oğlum tuvaletin içinden kaçıyorum ya. Fantazi dünyam rengarenk. Tamam. Havalandırma. Havalandırmadan mı kaçıyoruz lan şimdi? Bu kadar mı geriye gittik lan? Şu odalara bakalım. Oğlum. Abi.
Aha. Kesinlikle bunda bir şey var abi. Tamam. Artık hazırım. Bam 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 bam. Dur, bize ne vermişti? Bilgiler. Bil-, bize bilgileri vermişti. Uf. Bence map güzel abi. Ee, bakalım. Reis eski malikane güvenli bir şekilde getirildi. Yani bunun anlamı olabilir mi? Şuna bakalım. Çok uzaklara gitmiş olamaz. Parkurlara koyayım. Tamam. Lever'ımız var Allah'tan. Ya abi ya parkur nedir ya? Vallahi abi parkur nedir? Yaktın beni. Pakize. Aha. Aha. Hadi. Hadi. Aa. Aa. Aa gene olmadı. Ya bir güzel çıkmıştım ya. Ne yaptınız siz? Bir şey buldum. Şimdi ben bunları bir kırsam. Ondan sonra şunlarla şey yapabiliyor muyduk bunlarla? Oğlum bu neden böyle lan? Abi. Bu neden böyle? Baksana abi, koyacağım yerler çok şey. Tamam. Dört tane bloğumuz oldu. Ya vallahi map'i ben parkur biraz no, kötü olduğu için yani hiç kusura bakmayın. Da ben nereye çıkacağım? Oraya çıkacağım. Tamam, dört blokta ben oraya çıkarım. Çıkamam. Daha dur, sakin. Ha, ben şimdi buraya nasıl çıkacağım? Eh tamam, çıktım işte bu ya. Spawn point. Bismillahirrahmanirrahim. What? What? Ha, oraya düşeceğiz. Lan oğlum eşyalar, ha tamam. Eşyalar duruyor. Şöyle bir dur. Şöyle bir dur. Şöyle bir dur. Ha, direkt atla abi ya. Ha, geldim işte. Aha bak. Tamam. Hadi bir tane daha Minecraft. Umarım, umarım öldürmezler lan sevgiliyi. Yoksa gebertirim.
Bakalım ne yazıyor burada? Mark durum güncelleme sinir. Oo. Sakinlik yüzde yirmi, güçlülük of. Mark güncelleme. Allah bismillah, Allah bismillah. Gel lan buraya. Şşt, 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 şşt. Oğlum ben bunların hepsini nasıl yeneceğim lan? Şşt. Lan oğlum ben daha bunu öldüremiyorum abi. Adam ol lan. Oğlum çok yalnız şey oldu ya bu. Valla. Çok hazırlıksız oldu. Biraz söyleselim bari. Haydi bakalım. Aba baba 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 baba. Abi ben bir şey diyeceğim. Bir dakika. Bir dakika. Allah. Lan oğlum. Şşt, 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 şşt. Lan lan. Ha. Allah. A, a. Yani buna da, bunun üstüne yani kil çekerim valla. Tamam. Atla şöyle. Hop bir de şöyle. Hop şöyle. Aha da bir de böyle. Şşt, sakin kızım. Şşt, şşt, şşt. Şşt, şşt, şşt. Sürücü gelmeyin. Yemek ye, yemek ye. Şşt, gir şuradan. Haydi bakalım. Şşt, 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 şşt. Lan oğlum ben burada ne yapacağım? Oğlum. Oğlum. Bir dakika. Peaceful al. Şşt, tamam. Ben şimdi ne yapacağım burada? Benim evde blok yok ki. Aa! Oğlum ben de diyorum neden zıplamıyor? Tamam. Tamam abi. İşi çözdüm. Aa. Tamam. Tamam. Çok güzel. Çok kötü. Zıpla. Şurayı bir hatta spawn point çekelim. Zıpla. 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 Zıpla.
Zıpla. Bu, bu biraz şey oldu, bir zıplama. Zıplama biraz şey zıplamaydı. Aa. Tamam. Beautiful. Yalnız oğlum bana sen bir süt ver de ben böyle yapamam. Yani ben kanguru değilim. Çok ayıp oluyor ama. Şşt. Şurada şey vardı. Ki Ashley. Ama seni sevgilimi kurtarmam lazım. E arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.